Habertürk.com'a hoş geldiniz. Yeni yılın ilk ABD-Türkiye arasındaki resmi ikili görüşmesi gerçekleşecek. Önümüzdeki hafta Dışişleri Bakanları düzeyinde. Masada önemli başlıklar var. Şimdi ayrıntıları konuşacağız. Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar'la. Sayın Çınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Önemli gündem başlıkları var tabii, konuşuyoruz hep ABD-Türkiye arasında yeni gündem başlıkları da var ve bu yılın ilk yüz yüze resmi görüşmesi olacak Dışişleri Bakanları düzeyinde. Nerede, ne zaman olacak görüşme?
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Amerikalı mevkidaşıyla Washington DC'de 18 Ocak'ta görüşecek. Tabii Biden yönetimi süresince 2 yıl içinde ilk defa Türk Dışişleri Bakanı Washington'da Amerikalı mevkidaşı tarafından ağırlanacak. O nedenle bir ilk olduğunu söyleyebiliriz. Hatta neden bu kadar uzun sürdü diye de bazı eleştiriler vardı. Ancak Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun zaman zaman hem telefonda hem de yüz yüze görüştüğünü biliyoruz. Geçen sene iki görüşmesi New York'ta olmuştu ama başkentte Washington'da olması önemli olacak tabii ki. Bir günlük Washington DC ziyareti var. Daha sonraki günde 19 Ocak'ta Houston'a geçecek.
Peki. Önemli bir görüşme sizin de belirttiğiniz gibi uzun süredir gerçekleşecek olan, süregelen önemli konular var masada ve yeni konular da var. Hangi gündem başlıkları ağırlıklı olarak öne çıkıyor peki?
Tabii iki bakan küresel ve bölgesel gelişmeleri konuşacaklar ama öncelikli olarak Ukrayna Savaşı ve Türkiye'nin diplomatik çabaları, Suriye konusu ki dün Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Dışişleri Bakanları Çavuşoğlu ve Suriyeli mevkidaşıyla Şubat ayında görüşecek olması sorusuna biz detayları bilmiyoruz ama Bakan Çavuşoğlu Washington DC'deyken detayları öğreneceğiz açıklamasında bulundu. Yani Amerika'nın radarında da Türkiye'nin Suriye'deki normalleşme çabası da ana gündem maddelerinden birisi olacak. Tabii bizim için en önemli sürekli konu F-16.
Evet.
F-16 konusundaki süreç ne oldu? Biden yönetimi ne yapacak? Bu konuda 2023'teki kritik ana gündem maddelerinden olması zaten bekleniyordu. Bu konuda konuşulacak. Aynı şekilde her bakan görüşünde ticaret ilişkileri, ekonominin geliştirilmesi konusunda pozitif olan konularda konuşuluyor. Ve tabii NATO, Amerika her ne kadar biz Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya arasındaki ikili müzakerelerine veya üçlü müzakerelerine karışmıyoruz desek de yakından takip ediliyor ve zaman zaman hem Biden yönetiminde hem de Kongre tarafında iki tarafın açıklamaları da konuşuluyor. Tabii bu da Biden yönetiminin merak ettiği sorulardan ne zaman Türkiye bu iki ülkeye evet diyecek. Yani küresel, bölgesel ve ikili ilişkilerin geliştirilmesi konuları konuşulacak.
Evet. İki ülkenin üyelik sürecinde Türkiye karşı çıkmış, sonra da şartlar öne sürerek yeşil ışık yakmıştı. Bu şartlar bağlamında İsveç'in başkentinde terör örgütü PKK'nın oldukça çirkin bir gösterisi, eylemi oldu. Bu konuyla ilgili bir değerlendirme, yorum var mı ABD'de?
Aslında dün Ulusal Güvenlik Konseyi'nden John Kirby bu konuda bilhassa NATO konusunda, İsveç, Finlandiya'nın üyeliği konusunda kısa açıklama yaptı. Ülkeler birbiriyle görüşüyorlar dedi.
Hı hı.
Ama sizin de dediğiniz gibi bu çirkin protesto gündeme gelmedi. Tahminimce fazla bilgileri yoktu. Çok Amerikan basınında da zaten yansılanmadı. Konu gündeme gelmedi.
Hı hı.
Ama Biden yönetimi ciddi şekilde çok umutlu. Yani Türkiye hiçbir sorun çıkartmadan bu iki ülkeye evet diyecek gibi görünüyor. Ama bizim gördüğümüz bilhassa İsveç'in bu tarzda çirkin PKK lehine desteği ve müdahale etmemesi tabii İsveç'in üyeliğini de zora sokacak. Belki de hani Türkiye şunu da yapabilir, bu kişisel görüşüm.
Hı hı.
Finlandiya'ya evet diyerek İsveç'in üyeliğini askıya alabilir veya gündeme meclise getirmeyebilir. Ama gidişat olumsuz gibi görünüyor İsveç için.
Evet, önümüzdeki haftaki görüşmede gündeme gelecektir. Muhtemelen biz de konuşmaya, takip etmeye devam edeceğiz. İç gündemde iki önemli başlık var. Bir tanesi enflasyon verisi ve bir diğeri ABD Başkanı Biden'la ilgili bir gizli belge skandalı. Küresel etkileri bakımından ben enflasyonla başlamak istiyorum. %6,5 olarak gerçekleşti. Beklentiler yönünde gerçekleşti. Nasıl yansımaları?
Tabii Aralık yıllık enflasyonu %6,5 ile 2021'den bu yana en düşük seviyeye ulaştı.
Evet. Hı hı.
Yani enflasyonda belirli bir düşüş eğilimi var. Aslında şimdiki soru önümüzdeki aylarda ne kadar düşeceği, Fed'in 31 Ocak ve 1 Şubat'ta yapacağı toplantıda faiz artış hızını durdurup durdurmayacağı.
Hı hı.
Ama görünen o ki 25 bazlı puan artışı olma ihtimali var.
Hı hı.
75'lerden biz 50 ve şimdi 25'i konuşmaya başladık. Enflasyon Aralık'ta da %0,1 düşmüştü. Yani genele baktığımızda bir düşüş var. Bu düşüşün etkilerine baktığımızda faktörlere benzin fiyatları, kullanılmış arabalar, uçak bileti olmak üzere enflasyona düşüşüne yardımcı oldu.
Hı hı.
Yiyecek ve gıda, yiyecek ve kirada hala sıkıntılar var.
Ama genel bir düşüş eğilimi olması Biden yönetimini mutlu etti. Tabii gözler şimdi Fed'in alacağı faiz artış karar oranının ne olacağından.
Evet, artış bekleniyor ama düşük olacak <clears throat> önceki kararlara nispeten. Sokağa nasıl yansıyor diye soracaktım ama gıda ve kira fiyatları mı yüksek devam ediyor?
Evet, yani gıda fiyatları bilhassa yumurta ciddi şekilde artmış durumda. Fiyatı %180'e 190 artmış gibi görünüyor yumurta fiyatının bilhassa. Konut kirası %7.6 artmış. Yani belli kalemlerde artış var ama bilhassa enerji, benzin konusunda Amerikalılar çok şikayetçiydi. Bu konuda bir düşüşün olması pozitif oldu. Yani en büyük etki tabii enerji ve Biden yönetiminin petrol rezervlerinden serbestlik hakkını vermesi, yani daha fazla benzinin kendi rezervlerinden kullanarak piyasaya sürülmesi de tabii önemli etkisi oldu. Dediğim gibi pozitif bir havaya gidiyor ama Fed'in %2'lik enflasyon hedefi oranına yaklaşmak bu sene çok zor. Yani %6,5'tan şu anda konuşuyoruz. %2'ye 2'ye getirmek çok daha uzun zaman alacak haliyle.
%2 hedefinden hala uzak. 8,5, 7.1, 6.5 bu düşüşle biraz daha önümüzdeki süreci görmek lazım belki. Peki ABD Başkanı Joe Biden'la ilgili önemli bir skandal gündemde, gizli belge skandalı. Nedir bu olayın ayrıntıları? Biraz sizden dinleyelim. Yönetimden bir açıklama var mı konuyla ilgili?
Şimdi aslında biz bu hikayenin benzerini Başkan Trump'ta gördük. Hatırlanacağı üzere Başkan Trump Beyaz Saray'dan ayrıldıktan sonra önemli devlete ait gizli belgeleri kendi döneminde Florida'daki evine getirdiğini biliyoruz. Tabii o süreçte avukatlarıyla Adalet Bakanlığı arasında yazışmalar, konuşmalar olmasına rağmen Trump'ın direnmesi nedeniyle veya inkar etmesi nedeniyle FBI Amerikan tarihinde bir ilk imza atarak eski bir başkanın evini basmıştı ve büyük olay olarak biz konuşmuştuk 2-3 ay. Ve o dönemde Başkan Biden Trump'ı suçlayarak çok sorumsuzca bir davranışta bulundu demişti. Şimdi
Aynı süreci.
aynı süreci Başkan Biden'da yaşıyoruz. Başkan Biden Obama döneminde, o zaman Biden başkan yardımcısıydı. Ona yakın gizli belgeyi kendi düşünce kuruluşundaki ofisinde Washington'da ve daha sonra da yine ortaya çıkarılan Delaware'deki kendi evinde, garajında gizli bir dolapta bulunduğu ortaya çıktı. Bunu da avukatları ortaya çıkardı. Yaklaşık ama 3 aydır bu konu gündemdeydi. Ama basına sızmasıyla beraber biz öğrendik. O nedenle böyle bir eleştiri de var. Yani hem Trump'ı eleştirdin, aynısını yaptın. Yani bunun 1 veya 20 olması önemli değil. Onu da mukayese ediyorlar. Yani Trump'ta yüzlerce belki dosya var. Biden'da 10 civarında az. Ama sonuçta yasal olarak suç devletin gizli belgelerinin.
Evet.
O nedenle şu anda Biden'a bir eleştiri var. Ayrıca neden 3 ay kamuoyundan saklandı? Bu da tepki gördü. Adalet Bakanlığı hemen bir açıklama dün yaptı ve özel temsilci atandığını, bu konunun soruşturulduğunu, çünkü Trump'ta da aynı süreç var, çifte standart olmasın diye.
Evet.
Süreç devam ediyor. Ama böyle bir olay şu anda tabii Biden yönetimini sıkıntıya soktuğunu söyleyebilirim ama sonuç çıkar mı? Sonuç çıkmayacak.
Sonuç çıkmayacak ama Başkan Biden'ın 2024 başkanlık adaylık sürecini etkiler mi?
Çok etkileyeceğini zannetmiyorum ama Cumhuriyetçi medyada, Demokrat Parti içinde de Biden'ın adaylığını istemeyenlerin yaptığı bir oyun olarak da söyleyenler var.
Hı hı. Hı.
Yani zarar vermesi için ama bu belgeler Trump konusunda da yani kendi partisinde büyük yankı ulaştırmadı. Yani seçmenini etkilemedi. Bu gizli belgelerinde Biden'ın hem kendisine hem de Demokrat Parti seçmenine çok etki edecek bir faktör olarak ben açıkçası görmüyorum. Zaten Biden da ya unutmuşum, görmedim, haberim bile yoktu dedi. Zaten hani bu tarzda belgeleri tek tek bu üst düzeyde görev yapmış kişinin bakıp evet ben bunu garajıma götüreyim diyeceğine büyük ihtimalle çalışanlarından bazıları alıp götürdü ve sakladı. Ama tabii ki suç Biden'da veya Trump'ta. Ben çok etki edeceğini zannetmiyorum 2024 sürecinde.
Peki. Eklemek istedikleriniz var mı son olarak Sayın Çınar?
Beyaz Saray gündeminde Japonya Başbakanı'nı Biden bugün ağırlayacak. Üçüncü görüşmesi. Mayıs ayında bir görüşmesi olmuştu. Japonya'da. Başkan Biden Japonya'daydı.
Evet.
Kasım ayında Kamboçya'da Japonya Başbakanı'yla görüştü ve şu anda Beyaz Saray'da bugün ağırlayacak. ABD bilhassa ki Trump da önem veriyordu. Asya Pasifik'teki stratejisi, Çin'e karşı adımları olduğu için de Japonya, Güney Kore, Avustralya gibi ülkelerde de yakın ilişkileri vardı. O nedenle Japonya ile de askeri, ticari, teknoloji olmak üzere birçok konuda bugün görüşme yapacak. Yani bir gününü Japonya Başbakanı ayırıyor bugün Başkan Biden. Bilhassa dün Savunma Bakanları, Japonya ve ABD Savunma Bakanlarının askeri alandaki daha yakın ilişki açıklamaları Çin'i de tedirgin etti. Ana gündemde bu madde olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde Amerikan Kongresi'nde de bilhassa Cumhuriyetçi rüzgarı esiyor. Temsilciler Meclisi'nde ardı ardına istedikleri tasarıları ve komiteleri kurmaya başladılar. İşte Çin'e karşı bir rekabet konusunda bir komite kuruldu. Hazine Bakanlığı'nın bütçesinin kesilmesi konusunda adımlar var.
Sert Demokrat Parti ve Biden'a yönelik bazı adımlar var. Yani kongrede de çok hareketli bir süreç yaşıyoruz bu hafta ve gelecek haftada gündem yoğun olacak Amerikan Kongresi'nde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. ABD-Türkiye ilişkileri açısından önemli bir görüşme gerçekleşecek. Önümüzdeki hafta Dışişleri Bakanları düzeyinde masada önemli gündem başlıkları var. Ayrıntıları konuştuk. Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar'la tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.